Sor Abi Bilgi Yarışmamız başlıyor. Muhammed Ali Kızmaz geliyor. Muhammed Ali, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Yarışmamıza renk kattın. İstersen kendini tanıt ve yarışmamıza başlayalım.
Ben Muhammed Ali Kızmaz, Yakutiye Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim, İzmitliyim.
Eyvallah. Hazırsan yarışmamız başlıyor.
Hazır.
Daksil genellikle hangisiyle yazılırken yapılan yazım hatalarını düzeltmek için kullanılır? A. Tükenmez kalem. B. Uçlu kalem. C. Kurşun kalem. D. Tebeşir.
A. Tükenmez kalem, son karar.
Tebrikler Mehmet Ali. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Hadislerde anlatıldığına göre sözünde durmayanlar kimlerdir? A. Münafıklar. B. Kafirler. C. Tağut. D. Müminler.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanıyor. A. Münafıklar, D. Müminler cevapları kaldı.
A. Münafıklar son kararı.
Muhammed Ali, tebrik ediyorum kardeşim. Üçüncü sorumuz baraj sorusu. Eğer bu soruyu bilirsen 30 TL garanti olacak. Devam ediyoruz. Şimdi tiyatro sorumuz var. Tiyatrocumuz gelsin.
Selamun aleyküm. Mekke'de pek tanınmazdım çünkü ailem fakirdi. Fakat Müslümanlıkla şereflendikten sonra tanınmaya başladım. Müşriklerin eziyetlerine maruz kaldım. Habeşistan'a hicret ettim. Peygamberimize inanan 6. mümin olmaktan hep şeref duymuşumdur. Peygamberimiz Kabe'de kim yüksek sesle Kur'an okuyabilir dediklerinde hemen öne atıldım. Öne atıldım, Kabe'ye gittim ve Kur'an'ımı okudum. Müşrikler adeta çıldırmışlardı ve üzerime çullandılar. Baygın bir halde Resulullah'ın yanına getirildim. Yanına getirildim ve Peygamberimiz beni teselli edip beni tebrik etti. Bedir Savaşı'nda ise baygın bir halde bulduğum cehaletin babası olan Ebu Cehil'i katlettim. Onu öldürdüm. Peygamberimiz bundan dolayı beni tebrik etti ve onun kılıcını bana verdi. Güzel sesli Kur'an okuduğum için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana sürekli Kur'an okuturdu. Bil bakalım ben kimim?
Tiyatrocumuza teşekkür ediyoruz. Tanıtılan sahabi kimdir? A. Abdullah bin Mesud. B. Hazreti Bilal. C. Sad bin Ebu Vakkas. D. Hazreti Osman.
A. Abdullah bin Mesud son kararı.
Muhammed Ali, tebrik ederim. 30 lirayı garantiledin. Çekilsen de elensen de artık 30 TL senin. Devam ediyoruz. Allah'ın her şeye gücü yeten, kudretli manasına gelen güzel ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. El-Mucib, B. El-Mubdi, C. El-Musavvir, D. El-Muktedir.
D. El Müktedir son kararım.
Tebrikler Muhammed Ali. 5. sorumuza devam ediyoruz. Dinlediğiniz ezgiyi seslendiren sanatçı kimdir? Şimdi ezgiyi dinleyeceksin ve cevabı vereceksin.
Sevdalar aldı beni, bildim ben sahibimi. Aydınlandı tüm dünyam, sevdalar aldı beni. Sevdalar aldı beni, bildim ben sahibimi.
A. Ömer Karaoğlu, B. Mehmet Emin Ay, C. Sabahattin Ali, D. Abdurrahman Önül.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. İstersen bir daha dinletebilirim sesi eğer şüphede kaldıysan.
Bir daha dinleyelim sonra kullanalım.
Tamam, bir daha dinleyelim sonra istersen.
Sevdalar aldı beni, bildim ben sahibimi. Aydınlandı tüm dünyam, sevdalar aldı beni. Sevdalar aldı beni, bildim ben sahibimi.
Bir fikrin var mı?
Yok, telefon joker hakkımı kullanmak.
Tamam. Süremiz azalıyor bu arada. Hemen kullan ve cevabı ver.
Alo, Mustafa abi şu an bir soru var yarışmada. Onu sana dinleteceğim. Sesli bir soru. Cevap vermeye çalış.
Sevdalar aldı beni, bildim ben sahibimi.
Dinlediğiniz ezgiyi seslendiren sanatçı kimdir? A. Ömer Karaoğlu, B. Mehmet Emin Ay, C. Sabahattin Ali, D. Abdurrahman Önül. A şıkkı son kararım.
Tamam. Tebrik ediyorum Muhammed Ali. 6. soruyla devam ediyoruz. Göbekli Tepe hangi ilimizdedir? A. Diyarbakır, B. Erzurum, C. Şanlıurfa, D. Kars.
C. Şanlıurfa son kararım.
Muhammed Ali 70 TL kazandın. Ek olarak bir de istişare jokerin de duruyor. Onu da hatırlatmak isterim. Dilersen ileriki sorularda çekilebilirsin ya da devam edebilirsin. Hazırsan bir dahaki soruya geçiyoruz.
Geçelim.
Çok merhamet edici, verdiği nimetleri iyi kullananları daha büyük ve ebedi nimetler vermek suretiyle mükafatlandırıcı anlamına gelen ismi şerif aşağıdakilerden hangisidir? A. Er-Rahman, B. Er-Rahim, C. Allah, D. El-Melik.
B. Er-Rahim
Son karar.
son kararım.
Tebrikler Muhammed Ali. 9. sorumuza devam ediyoruz. Bakara suresinin 2. ve 16. ayetleri arasında inanç bakımından 3 farklı sınıf insandan bahsedilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde bahsedilen 3 sınıf insandan biri değildir? A. Müminler, B. Kafirler, C. Münafıklar, D. Yahudiler.
İstişare jokerim kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Evet, istişarenizi ettiniz galiba. Hangi şıkta karar kıldınız?
D. Yahudiler son kararım.
Muhammed Ali, şu ana kadar ilk kez bir yarışmacımız son soruyu görecek. İnşallah eğer bu soruyu geçersen, yani yarışmayı bitirirsen 100 TL ile bizden ayrılacaksın. Ama yanlış cevap verirsen 30 TL'ye kadar düşeceksin. Joker haklarımız bitti ve çekilme hakkın da var. Hatırlatmak isterim. Hazırsan son soruyu açıyoruz.
Açalım.
O halde yakıtı nokta nokta olan inkarcılar için hazırlanmış ateşten sakının. Ayet mealinde boş bırakılan yere gelebilecek en uygun kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. İnsanlar ve taşlar. B. Denizler ve ormanlar. C. Putlar ve tağutlar. D. Hayvanlar ve bitkiler.
Ne kadar süren var?
Süren şu anda 1,5 dakika daha var. İstersen şöyle düşün. Kafirlerin ya da inkarcıların kim olursa zarar vermek istediği kimlerdir dünya üzerinde hayatta? Kimlere zarar vermek isterler? Bunu düşünerek yola çık istersen şıklardan.
Yani onlar herhalde insanlara diye düşünüyorum ama.
Bilmiyorum artık, karar senin.
Süremiz azalıyor. 30 saniye gibi bir süren kaldı.
Ne kadar kaldı?
20 saniyen var. Dediğim gibi çekilme hakkında var, cevap verme hakkında var. Karar senin. 10 saniye kaldı.
A. İnsanlar ve taşlar.
Son kararımız mı?
Kaç saniye?
5 saniyen kaldı.
Son kararım.
Muhammed Ali, yarışmamızı tamamladın ve bizden 100 TL ödül kazandın. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Parayı inşallah hayırlı yerlere harcamanı temenni ediyorum. Şöyle takdim edeyim. Yavuz Çağlar geliyor. Yavuz hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen seni tanıyalım ve yarışmamıza başlayalım.
Ben Yavuz Çağlar. Bilim Teknik Koleji'nde okuyorum. Son sınıfım.
Nerelisin?
Erzurumluyum.
Erzurum. Merkez mi?
Yok, Aşkaleliyim.
Eyvallah. Hazırsan başlıyoruz. Arkadaşına haydi pimpon oynayalım diyen biri onu hangisini oynamaya davet etmiştir? A. Masa tenisi, B. Bilardo, C. Bowling, D. Curling.
A. Masa tenisi son kararım.
Tebrik ediyorum Yavuz. Soruyu tamamladın. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse akrabasına iyilik etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya faydalı söz söylesin veya sussun. Bu hadiste Peygamber Efendimizin bir Müslümanda bulunmasını istediği özelliklerden birisi değildir. A. Peygambere iman etmek. B. Akrabaya iyilik etmek. C. Ya faydalı söz söylemek ya da susmak. D. Misafire ikram etmek.
A. Peygambere iman etmek son kararım.
Yavuz, tebrik ediyorum. Üçüncü sorumuz baraj sorumuz ve ayrıyeten tiyatro sorumuz olacak. Tiyatrocumuz gelsin.
Her arayan bulamayabilir. Fakat bulanlar arayanlardır sözünü bizzat hayatımda yaşadım. Zengin ve soylu bir aileden olmama rağmen Peygamberin Mekke'den Medine'ye doğru hicret ederken Kuba'da olduğunu duyunca yanına giderek Müslüman oldum. Bedir ve Uhud Savaşı'na katılamadım. Fakat Hendek Savaşı'na katıldım. Hatta Hendek kazma fikrini ben verdim. Arkadaşlarla otururken arkadaşlar kendi aileleriyle övünmeye başladılar. Sonra bana sen kimlerdensin diye sordular. Ben de biraz hayıfla ben İslam oğlu İslam'ım dedim. Bu olay Peygamberimizin kulağına gitti. Peygamberimiz şöyle buyurdu. O Ehl-i Beyt'tendir. Size de müjde vermek isterim. Asıl kardeşlik kan kardeşliğiyle değil, yol arkadaşlığıyla, dava arkadaşlığıyla olur. Öyleyse her Müslüman Ehl-i Beyt'tendir. Bil bakalım ben hangi sahabeyim?
Tanıtılan sahabi kimdir? A. Hazreti Ömer, B. Selman-ı Farisi, C. Hazreti Hamza, D. Hazreti Cafer.
İstişare jokerimi kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız istişare jokerini kullandı. İstişare ettiniz, bir cevaba varabildiniz mi?
Evet. A. Selman-ı Farisi son kararım.
Yavuz, mantıklı bir seçim yaptın istişare jokerini kullanarak ve 30 TL'yi garantiledin. İleriki sorularda çekilsen de elensen de 30 TL artık cebinde inşallah. Hazırsan devam ediyoruz. Allah'ın dirilten ve can veren ve yaşatan manasına gelen güzel ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. El-Muhyi, B. El-Muiz, C. El-Mümit, D. El-Mümin.
Telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii ki.
Abicim bir sorun vardı, sana sormak istedim. Allah'ın dirilten, can veren ve yaşatan manasına gelen güzel ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. El-Muhyi, B. El-Muiz, C. El-Mumit, D. El-Mümin.
Şıkları bir daha okur musun?
A. El-Muhyi, B. El-Muiz, C. El-Mümit, D. El-Mümin.
El-Muhyi olması lazım.
Eyvallah abicim, sağ olasın. A. El-Muhyi son kararım.
Yavuz 40 TL şu an cebinde. 5. soruyla devam ediyoruz. Dinlediğiniz ezgiyi seslendiren sanatçı kimdir?
Gözyaşlarımı yeşerecek sevdan kutlu tohumlarla körpe dudaklarda. Aldırma.
Evet, bir cevabımız var mı Yavuz? Yarı yarıya joker hakkımız da duruyor. Onu da hatırlatmak isterim.
Bak, sadece yarı yarıya joker hakkı mı?
Evet, şu anda sadece o kaldı.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. A. Eşref Ziya, B. Mehmet Emin Ay.
Çekilme ihtimalim var.
Çekilme ihtimalin de var. Yani %50 ihtimali kaldı zaten. İstersen bir tahminde de bulunabilirsin. Ama tabii ki ben sana mani olmayayım, çekilebilirsin.
Abi ben çekilmek istiyorum.
Çekilmek istiyorsun. Son kararın mı?
Son kararım.
Peki çekilmeseydin ne derdin?
Eşref Ziya derdim.
Eşref Ziya'ydı cevap. Seni 40 TL. Yavuz 5. soruda çekildin ve seni 40 TL ile uğurluyoruz. Şöyle takdim edeyim. Tebrik ediyorum. Sor Abi yarışmamızın bugünkü bölümünün sonuna geldik. Yarışmacı arkadaşlara ve izleyicilere çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yarışmamızda görüşmek üzere. Allah'a emanet.